Parkur Bursa Eğlence ve Yaşam Merkezi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. İlk konuşmayı yapmak üzere bu güzel AVM'nin de aynı zamanda mimarı Bak Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veysel Bakgör'ü alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Değerli vali ve yardımcılarımız, sayın milletvekillerimiz, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız ve siyasi partilerimizin değerli il ve ilçe yöneticileri ve değerli basın mensupları. Kadim şehrimiz Bursa. Ve biz Bursa'da yeni bir değer yaratmak, bir değer katmak adına şu anda gurur ve mutluluk yaşıyoruz. Özellikle bugünün bir de ayrı bir anlamı var bizim için. Bugün Öğretmenler Günü ve biz Öğretmenler Günümüze de bir anlam katmak adına bu açılış kararından sonra böyle denk geldi. Öğretmenlerimizin de 10 bin civarında Bursa'da hizmet veren, çocuklarımıza emek veren öğretmenlerimizi de eğlence merkezimizde ağırlamak, misafir etmek adına onlara da bir hediye kartı ulaştırdık biz. Bugünün iki taraflı anlamı var bir de. Öbür tarafında da bu bölgede bizim yaptığımız konutlarımız vardı. Böyle bir ticaret merkezine ihtiyacımız vardı burada. Bunu da yapmanın, böyle bir değeri Bursa'ya kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ben daha fazla sözü uzatmadan açılışımıza katılan değerli vatandaşlarımız ve tüm protokolü saygıyla selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Nilüfer Belediyesi önceki dönem Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey'i selamlama konuşmaları için buraya davet ediyorum. Buyursunlar.
Sevgili dostlar, sevgili Bursalılar, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin il başkanları ve ilçe başkanları ve güzel insanlar. Öncelikle Veysel kardeşimizin firmasının yapmış olduğu bu güzel mekanın Bursa'mıza ve bölgemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi önceki dönem başkanı Sayın Recep Altepe'yi sizleri selamlaması için buraya davet ediyorum. Buyursunlar.
Büyüklerim, Sayın Bakanımız, Sayın Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün güzel bir gün. Özellikle Güzel ilçemiz Osman Gazi'mizin büyüyen bölgesi, gelişen bölgesi, Demirtaş bölgesi ve bu civara yapılan güzel bir alışveriş merkezi. Geçtiğimiz günde dolaşmıştık. Gerçekten en güzel şekilde dizayn edilmiş. Başta çocuklarımıza da hitap eden, onların da güzel vakit geçireceği güzel bir merkez. İnşallah umduklarınıza nail olurlar. Değerli Veysel Bakgör kardeşimiz yaptığı işi en güzel şekilde yapan değerli bir arkadaşımız. İnşallah burada görüldüğü gibi sonucu da hayırlı olur. Hayırlı, helal, bol kazançlara vesile olsun diyor. Her türlü kazadan, her türlü musibetten uzak dursun ve Allah korusun. Tekrar hayırlı, uğurlu olsun, hayırlı olsun.
Yıldırım Belediyesi'nin Sayın Başkanı Oktay Yılmaz Beyefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Sizi bir selamlaması için. Buyurun Sayın Başkan.
Parkur oyun ve eğlence merkezimizin, yaşam merkezimizin şehrimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ben bu yaşam merkezini daha önce ziyaret ettim. Bir tester olarak gezdik. Çocuklarımızla beraber Veysel Bey'in davetiyle oyun merkezini ziyaret ettik. Yarım günümüzü aldı. Çocuklarımızın bahanesiyle biz de eğlendik. Dolayısıyla burası sadece çocuklarımıza değil, o çocuk ruhunu koruyan, herkese hitap eden bir yaşam merkezi oldu.
Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bugün burada parkur mağazasının açılışı için bir araya geldik. Bu mağazamız hayırlı olsun diyorum. Yine bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyor. Onların da günü kutlu olsun ve inşallah geleceğe yönelik bu milleti değerleriyle birlikte ayağa kaldıracak nesilleri yetiştirirler ve yetiştirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fetheder. Fethettikten sonra Çanakkale Boğazı'nın en dar yerine Seddülbahir Kilitbahir Kalelerini inşa eder. Sorarlar, derler ki neden bu kaleleri inşa ediyorsunuz? O da der ki Haçlı hiçbir zaman emellerinden vazgeçmez. Gün gelir İstanbul'u bunlar yeniden almak isterler. O yüzden bu kaleleri inşa ediyorum. Tabi değişik dönemlerde Aziziye Hamidiye tabelaları yapılmış ve Çanakkale Savaşları'nda bir çağı kapatıp yeni çağı açan ileri görüşlü o padişahın almış olduğu tedbir gerçekleşir ve yedi düvelin gelmiş olduğu ve Çanakkale Savaşları'nda o Haçlı zihniyeti bir defa daha denize, o Çanakkale Boğazı seli sonra gömülür. Bu mücadele hiçbir zaman için bitmiyor. İşte 40 yıldır terörle mücadele, ülkemizin etrafının kuşatılması ve bugünkü ekonomik savaş da bunun bir göstergesidir, bir tezahürüdür. İşte bu AVM, buradaki bu açılan bu eser de bence Seddülbahir Kalesi gibi ona Haçlılara verilen bir cevaptır. Bu millet ayağa kalkmıştır. Bu millet artık eskisi gibi diz çökecek değildir Allah'ın izniyle. Bizler bu milletin, bu devletin bağımsızlığını, bütünlüğünü hep birlikte çalışarak ileriye doğru koşmaya devam edeceğiz. Hayırlı olsun diyor, size saygıyla selamlıyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ali Nur Aktaş'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Bu güzel yapıda emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Bursa 3 milyon 100 bin nüfusuyla merkeze yapışık 5 ilçede 2 milyon 200 bin nüfusu var Bursa'nın, biliyorsunuz. Belirli bölgelerde böyle mekanlarımız belki var ama özellikle Demiryolu altı diye tabir ettiğimiz Osman Gazi ve Yıldırım'da, Osman Gazi'nin demiryolu altında ve Yıldırım'da bu tip mekanlar yok ki Yıldırım Belediye Başkanımız konuşmasında değinmedi ama buna benzer mekanlar orada da geliyor inşallah. Dolayısıyla insanımızın mahallesinde, yöresinde daha da yerinde hizmet alması adına yapılan plan değişiklikleri, yapılan bazı girişimler, bazı çalışmalar var. Ben o yönüyle emeği geçen, katkısı olan herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum.
Sahneye davet edeceğim Sayın Faruk Çelik, alkışlarınızla buyurun efendim.
Bu merkezin inşasında ve işletmesinde görev alacak olan, alan ve alacak olan arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hayırlı işler temenni ediyorum.
400 tane istihdam var.
Değerli dostlar, bugün Öğretmenler Günü. Hepimizin yetişmesinde büyük emeği olan öğretmenlerimizi de burada saygıyla andığımızı ifade etmek istiyorum. Onlara şükranlarımızı sunuyorum. İş yeri açılışında iş yerinin inşasını gerçekleştiren Veysel Bey'in bugün öğretmenlere dönük jestini de teşekkürle karşılıyoruz. Sağ olsunlar. İkinci olarak uzun yıllar devlette bulunmuş bir kardeşiniz olarak şunu ifade edeyim. Kalkınmanın, gelişmenin motoru özel sektördür. Özel sektöre dayalı bir kalkınma modelini Türkiye'de neler gerçekleştirdiğini hepimiz gördük. Bu kadar geniş bir altyapı, bu kadar Türkiye'yi geleceğe taşıyacak olan hizmetlerin altında özel sektör yatmaktadır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu eser de yine özel sektörün Bursa'ya bir armağanıdır, bir ikramıdır. Bu çerçeveden baktığımız zaman bu milletin dinamizmi, özel sektörün dinamizmi var olan sorunları geçmişte aştı, önümüzdeki dönem içerisinde aşacağında zerre kadar tereddütünüz olmasın. Bunu açıkça ifade ediyorum.
Türkiye zor bir coğrafyada, bu zor coğrafyada o kadar oyun kurucular, o kadar farklı düşüncede, o kadar Hinoğlu Hinoğulları var ki bunların geçmişte oynadıkları oyunlar nasıl boşa çıktıysa önümüzdeki süreç içerisinde göreceksiniz. Türkiye bu dinamizmini, içinde barındırdığı bu enerjiyi yine yatırıma, yine kalkınmaya, yine gelişmeye inşallah alanında değerlendirilecek ve Türkiye kalkınma yolundaki dünya ülkeleri içerisindeki yerini almaya devam edecektir. Burada açılan bu güzel müessesede birçok esnaf, birçok belki de çocuğundan yaşlısına kadar hepimize hitap eden çok önemli müesseseler var, çok önemli işletmeler var. 400 kişi, 500 kişi civarında bir istihdam gerçekleşecek. Bunu küçümsememek gerekiyor. 500 kişi asgari burada ekmeğini kazanacak ve gidecek. Ancak bize düşen bu açılış dolayısıyla emeği geçenleri kutlamaktır, tebrik etmektir ve burada iş sahibi olan bütün dostlara da hayırlı işler demektir, bol kazançlar, helalinden bol kazançlar demektir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
İçerisinde de seremonimizi gerçekleştirmiş olacağız.
Efendim hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Ya Allah bismillah.
Teşekkür ederiz. Kentimize Parkur Bursa'nın tekrardan hayırlı olmasını dileriz. Herkese sonsuz teşekkürler. Sayın misafirler, tekrar bir hatırlatma yapalım. Buz pateni milli takım sporcularının gösterisi az sonra 3. katta buz pistinde başlayacaktır.